Bayarici kanalından herkese merhaba değerli dostlar. Hava oldukça rüzgarlı. Birkaç gün önce oldukça iyiydi. yirmi derecelerde, yirmi beş derecelerdeydi. Dün ve bugün, özellikle bugün sekiz derece, on derece, işte hissedilen sıcaklık dört beş dereceye kadar düştü. Maalesef. Ama bazı arılar kovanda kalmayı tercih ederken bazıları çıkıyor, bal topluyor. Mesela şu girişi mavi olan kovanımız maşallah. Rüzgar soğuk demiyor arkadaşlar. Güzel çalışıyor. Cinsi ne diye arkadaşlarımız, dostlarımız merak edebilirler. Bu arı Karnika cinsi arkadaşlar. Şöyle gördüğüm kadarıyla da F sıfır anaya benziyor. Arıların hepsi aynı renk. Bazıları hiç çıkmıyor arkadaşlar. Mesela şu kovanı dikkat edersek, tabi bu kovanın gücü ona göre daha az. Belki de ondan kaynaklanıyor. Ama bu soldaki kovan biraz e, melez bir cins ama diğeri saf. İşte bu da geldi. Bu soldaki biraz e, Belfast melezine benziyor arkadaşlar. Sağdaki ise tahminim e, saf Karnika cinsi ve maşallah var. Böyle duvarın dibinden, ağacın kuytusundan gidiyor. E, balı alıp geliyor arkadaşlar. Öyle soğuktu vesaireydi demiyor. E, böyle kaliteli arı cinsiyle çalışmak gayet önemli. İşte bu soğuk havada da biz farkı fark edebiliyoruz. Aferin kızlarımıza. Yağmur demem, çamur demem. Pardon, rüzgar demem, bulut demem. Çalışıyorlar. Gayet başarılı maşallah. Arkadaşlar Belfast'ın notunu kırmış gibi olduk. Hemen tolere edelim. Bu da güçlü bir Belfast kolonisi. Bunda da güzel hareket var. Evet. Sarı kızlar, melez kızlar, biraz da melez var bunlarda. Ama anası F bir e, Belfast arkadaşlar. Ya da Buckfast dediğimiz işte arı cinsi. Bunlar da oldukça sakin ve gayet güzel çalışıyorlar. Oldukça hareketliler.
Yani güçleri eşit olabilir ya da karnika bundan az daha güçlü olabilir. Ama ikisi de iyi çalışıyor. Hava oldukça rüzgarlı sanıyorum. Rüzgar sesi duyuluyor arkadaşlar. Evet. Rüzgar var diye arılar çıkmamazlık etmiyor. Ben arı olsaydım kovandan herhalde çıkmazdım. Ee, ama işte rüzgarda da kalkıp buraya kadar geldim. Çünkü arıların üzerini şöyle biraz daha bastırdım arkadaşlar. Rüzgar atabilir. Burası üç dört dört metre kadar yüksekte bir yer. Bir otoparkın üzeri. Yani çok rahat şu saç kapakları rüzgar atabilir diye ben de üşenmedim geldim yani. Biraz daha güçlendirdim. Ama arılar da gayet güzel arkadaşlar. Bu rüzgara rağmen uçabiliyorlar. Ee, uçacaklarını tahmin etmiyordum doğrusu. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın dostlar.